Günaydın. Bugün sizlerle ekonomik gelişmelere dair kısa bir bilgi paylaşımında bulunacağız. Dün açıklanan ekonomik verilerden bahsedelim öncelikle. ABD'de özel sektör istihdam değişimini gösteren ADP istihdam raporu dün yayınlandı. Kasım'da 216 bin kişi artan özel sektör istihdamı Aralık'ta 153 bin kişi arttı. Beklenti özel sektör istihdamının 170 bin kişi artması yönündeydi. Beklentiden daha zayıf bir gerçekleşme görüldü. Diğer yandan ABD'de haftalık işsizlik sigortası başvuruları açıklandı. 31 Aralık'ta biten haftada işsizlik maaşı almak üzere o haftada ilk kez başvuranların sayısı 235 bin kişi oldu. Bu rakam önceki haftada 263 bin kişiydi. Beklenti verinin 260 bin kişiye gerçekleşmesi yönündeydi. ABD'de Kasım'da 57.2 seviyesinde olan ISM imalat dışı PMI verisi Aralık ayında da beklentinin üstünde gerçekleşerek 57.2 geldi. Beklenti 56.8'di. Kasım'da 58.2 seviyesinde olan istihdam alt endeksi Aralık'ta 53.8'e geriledi. İmalat dışı sektör katılımcıları ABD ekonomisine umutla bakmaya devam ediyor. Ancak istihdam alt endeksinin hız kesmiş olması istihdam piyasası adına olumsuz bir gelişme, bunu not etmekte fayda var. Tarım dışı istihdam rakamı açıklanacak bugün, Aralık ayına ait istihdam raporu. Kasım'da 178 bin kişi artan tarım dışı istihdamın son beklentiye göre 180 bin kişi artması bekleniyor. Aralık ayında işsizlik oranı 4.6'dan 4.7'ye yükselmesi bekleniyor. Fed üyeleri istihdam piyasasında gelişmenin sürmesi durumunda ekonomik verilere bağlı olarak herhangi bir toplantıda faiz artırım sürecine devam edebilir. İstihdam piyasasının Aralık'ta göstereceği performans Fed'in ilerleyen dönemdeki faiz artırım süreci açısından oldukça önemli. Çünkü 2016 yılı ortalamasını yaratacak bu rakam. Grafikte görülen noktada 195 binlik bir artış olduğunu görüyoruz son 12 aylık dönemde. Piyasadaki genel duruma bir bakalım. Ne görüyoruz? Emtia fiyatlarında hafif bir geri çekilme söz konusu. Genel olarak bir geri çekilme var.
CDS'lerde belirgin bir değişiklik görülmüyor. Tahvil tarafında gelişen ülke tahvil faizlerinde düşüş var. Brezilya'da, Arjantin'de 10 baz puandan fazla. Para birimlerine baktığımızda Türk lirası en fazla değer kaybeden para birimlerinden biri, düne göre 0.74'lük bir kayıp var. Buna bir de FED faiz kararından bu yana bakalım. TL'deki değer kaybı %4 oldu Fed'in faiz artırımından bu yana. Bu dönemde Bloomberg Dolar Spot Endeksinin de yükseldiğini görebiliriz aslında. Ne kadar oradan kaynaklanıyor. Bir de madem öyle Bloomberg Dolar Spot Endeksinin görüntüsüne bir bakalım. Şuradan başlayan çizginin altına sarktı ancak geri dönemedi. Kısa vadedeki yükseliş kanalını aşağı kırdı. Şu çizginin altına gelmesi durumunda bir miktar daha geri çekilebilir. Bu da gelişen piyasalar adına bir miktar rahatlama anlamına gelebilir. Aslında dikkatimi çeken şöyle bir nokta oldu. TL varlıklar adına şunu bir paylaşsak fena olmayacak. 2034 Euro Bond'a bir bakalım. Daha önce çizmiş olduğumuz üçgeni yukarı kırdı da oraya bir bakalım. Şuraya yaklaşırsak tam olarak görmemiz mümkün olacak. Şurada görülen üçgeni yukarı kırdığı için bu Eurobond'un faizi değil fiyat seviyesi. 2034 Eurobond 115.813 seviyesine ulaştı. Şu üçgenin dışına taşması durumunda 120 fiyat seviyesine doğru gidebilir. 120 fiyat seviyesine doğru gitmesi demek ne demek? TL varlıklara giriş olması demek. TL varlıklara değil, Türk varlıklarına giriş olması demek. Türk Eurobond'una talep olması durumunda da Borsa İstanbul'da da daha yukarıları konuşuyor olabiliriz. Eurobond tahvil tarafındaki yatırımcı biraz daha hisse senedine göre daha kararlı adımlarla adım atacağı yönünde genel bir düşünce vardır. İşte tahvil trader'ıyla kavga edilmez diye bir özdeyiş vardır. Bu doğrultuda tahvil piyasasında yaşanan hareketi makul şartlar altında izlemekte fayda var.
Buradaki yükselişin sürmesini Borsa İstanbul'un geleceği açısından izlemeye devam ediyoruz. Borsa İstanbul'daki fiyat seviyeleri, oradan da bahsedelim biraz. Aslında bir de şu tahvilde fiyat dün oldukça fazla işlem geçti. Onu da paylaşmakta fayda var. Dün işlem hacmi oldukça arttığı için 2034 tahvilde onu bir paylaşmakta fayda var. Altısındaki işlemler önceki dönemlere göre bir miktar daha yüksek. Yani bu en azından 115 fiyat seviyesi civarında oldukça işlem gerçekleşmiş dağınık olarak bu iyiye işaret olarak yorumlanabilir. Yani yükselişin ilerleyen dönemde de sürebileceği, fiyat hareketinin ilerleyen dönemde de işte Eurobond'a giriş olduğu yönünde hareket oluşmasına sebebiyet verebilir. Ona bir dikkatli bakmakta fayda var. Bir de Borsa İstanbul'a bakalım. Ne görüyoruz? Borsa İstanbul'daki görüntü hala bir miktar bozuk ancak burada hangi seviye önemli? 76.800, 76.800 üstünde bir miktar güçlenme söz konusu, işte 79 binlere doğru. Bir de burada fiyat kazanç seviyelerine baksak aslında fena olmayacak. Bu ileriye dönük fiyat kazanç seviyesini gösteriyor. Borsa İstanbul'da Bloomberg tahminlerine dayanan fiyat kazanç seviyesini gösteriyor. 7.66. Burada tarihsel ortalama 10. Burada belirgin bir şekilde yukarı yönlü potansiyel barındırdığını gösteriyor. Bu her zaman gerçekleşecek anlamına gelmez ancak gerçekleşebilir diyelim. 12, 14, 12 fiyat kazanç seviyesi 2013 yılında işte bu iki kredi derecelendirme kuruluşundan yatırım yapılabilir not aldığımız dönemde görülmüştü. Şimdi de o iyimserlik ne kadar aşırılaşmışsa şu anda da kötümserlik o noktada aşırılaşmış gibi duruyor. Bu noktadan sonra Borsa İstanbul'da bir miktar ortalamaya dönüş söz konusu olabilir. İşte 7.66 burada bir de aslında şeye bakalım.
Bu fiyat kazanç seviyelerinin hangi seviyeye karşılık geldiğine bakalım. Burada 9 fiyat kazanç seviyesi 78.900'e karşılık geliyor. 10 fiyat kazanç seviyesi 87.000'e karşılık geliyor. Buraya not etmekte fayda var burayı. Bir de orta noktaya bakalım. 8 fiyat kazanç seviyesi de 70.190. Bir de bant genişliklerini daha küçük ayarlarsak ara seviyeler nereler olabilir? 9.5 fiyat kazanç seviyesi, 9 fiyat kazanç seviyesi. Bir de 9 orta nokta yaparak bakalım. 74.576 8.5 fiyat kazanç seviyesi, 78.960 9 fiyat kazanç seviyesi, 83.300'de 9.5 fiyat kazanç seviyesi az önce paylaştığımız noktalarla uyumlu olduğunu söyleyebiliriz. Bu noktalara dikkat etmekte fayda var. Diğer yandan nereye bakabiliriz? Bakabileceğimiz bir nokta hangisi olabilir? ABD tahvil faizlerinde yaşanan harekete dikkatle bakmakta fayda var. İşte Trump'ın ekonomi politikasıyla birlikte faizlerin hızlı bir şekilde yükseleceği yönünde düşünce işte bu tahvil piyasasında hareket yaratıyor. İşte tahvil faizleri de yükselirse gelişen ülke piyasalarına ilişkin beklentiler de bir miktar daha bozuluyor. Sebebi ne bunun? İşte dolara ulaşmak, fona ulaşmak daha maliyetli olacaksa fon ihtiyacı olan bu ülkelere de daha yüksek risk primi söz konusu olabilir. Burada çok önemli bir grafik bu. Beyazla gösterilen 5-10 yıllık enflasyon swapları ile 5 yıllık enflasyon swapları arasındaki fark. Yani uzun dönemli enflasyon fiyatlamasını gösteriyor. Uzun dönemli enflasyon fiyatlamasının ABD 10 yıllık tahvil faiziyle korelasyonu oldukça yüksek. Aşağıda gözüküyor, işte %65'lere ulaşmıştı. Şimdi biraz düşmeye başladı ancak buradaki ileriye dönük enflasyon beklentileri swap tarafındaki fiyatlaması, ileriye dönük enflasyon beklentilerinin swap cephesindeki fiyatlaması tahvil faizleri açısından önemli. ABD 10 yıllık tahvil faizi 2.60'ların üstündeydi. 2.63'lere gitmişti. Şimdi 2.35'lerde. 2.20'ye doğru bir geri çekilme olursa ki olabilecek gibi duruyor, enflasyon swapları burada yönü yeniden aşağıya gösteriyor. Burada işte 2.35'ler bu aralar önemli. Şuradan aşağı gelirse Enflasyon swapları bu doğrultuda işte 2.20'ye doğru bir geri çekilme, belki 2.10'lara doğru bir geri çekilme olabilir ABD 10 yıllık tahvil faizinde. ABD 10 yıllık tahvil faizi geri çekilirse gelişen piyasalara ilişkin algı bir miktar daha pozitif olur. TL'de şu an yaşanan harekete çok fazla bakmamak gerekiyor. Sebebi bunun işte hem spekülatif atakla karşı karşıya kalabiliyor TL. Merkez Bankası'nın faiz artırması yönünde baskı oluşturmak isteyen gruplar işte TL'yi satarak Merkez Bankası'nın adım atmasını sağlamaya çalışıyor olabilir. Diğer yandan da işte zaten Türkiye'de enflasyon tarihsel ortalamanın geçen yıl altındaydı. Bu doğrultuda enflasyon işte önümüzdeki 4 ay yükselebilir. Enflasyon yükselecekse de işte daha yüksek faiz talep ediyor. Dolayısıyla kreditörler de belki de haklı olarak bu doğrultuda da zaten yaşanan hareket işte TL'nin bir miktar cezalandırılmasıyla yaşanıyor. Bu hareketin tabii ki bir dönüşü de olabilir. Her zaman dikkatli olmakta fayda var. Ancak işte bu tahvil faizlerinde bir miktar geri çekilme oluşursa TL varlıklar bir süreliğine rahat bir nefes alabilir. Ne diyebiliriz? Bu da işte ABD Başkanı Donald Trump 20 Ocak'ta göreve başladıktan sonra işte ekonomi politikası daha netlik kazanacak. Daha netlik kazandığı için de belki korkulduğu kadar enflasyon yaratmayacak bu politikalar. Korkulduğu kadar enflasyon yaratmayacaksa da endişelenmeye fazla mahal yok. Bu doğrultuda gelişen piyasaları da daha fazla ceza kesmeye gerek yok diye bir yaklaşım içerisine girebilirler. Zaten Trump'ın ekonomi politikası, maliye politikası mali yıldan sonra geçeceği için işte 2017'nin 6. 7. ayından sonra 2018 bütçesi onaylanırken gündeme geleceği için bu doğrultuda zaten çok Trump'ın politikasının kısa vadede bir yansıması değil, işte 2018 yılında daha belirgin şekilde yansımaları olacak diye düşünebiliriz. Bu durumda da Fed ne yapar? İşte 3 faiz artırım yapmaz, 2 yapar, belki yine 1 yapar. İşte küresel ekonomik gelişmeler dolayısıyla zaten 2016-2017 yılının ilk döneminde de çok sayıda küresel ekonomik gelişme yaşanacak gibi duruyor. İşte Fransa'da Cumhurbaşkanlığı seçim süreci, ondan sonrasında işte Fransa'nın ayrılması vesaire gibi bu tarz böyle kırılganlıklar gündeme gelirse doların daha fazla değer kazanması, işte Fed üyelerini fiyat istikrarı hedefine ulaşmak için tedirgin ederse bu doğrultuda İşte Fed de bir miktar daha beklemeye geçebilir. Bunu dikkatle takip etmekte fayda var. Bugünün en önemli gelişmesi, tekrar hatırlatıyorum, ABD istihdam raporu. Ancak ABD istihdam raporu işte Fed'in acil bir şekilde adım atmasını gerektirecek şekilde değerlendirilmemeli. Yani istihdam raporuna önceki aylarda olduğu kadar önem atfetmek şu anda yersiz. Çünkü işte daha önemli gelişmeler var. ABD siyasetine ilişkin gelişmeler var. Trump'ın göreve başlaması ve işte ekonomi politikasının netlik kazanması önemli. Şu an ekonomik veriler çok bir anlam ifade etmiyor. En azından bu ay açıklanacak ekonomik veriler çok bir anlam ifade etmiyor. Bunu dikkatle paylaşmakta fayda var. İşte tarım dışı istihdam rakamı hayal kırıklığı yaratsa da Fed'i yolundan alıkoyacak bir durum oluşur mu? Hızlı bir şekilde dolar yeniden değer kaybetmeye başlar mı? Bence hayır, çünkü daha önemli gelişmeler var şu anda. Gündem maddesi şu an o değil. Dikkatli olmakta fayda var. Ekonomik gelişmeleri ve her türlü gelişmeyi değerlendiriyor olacağız. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.